Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı 10. sınıf senaryolarından birincisini çözerek başlayacağız. Bu sınavın PDF'si açıklama kısmında mevcuttur. Önce kendiniz çözüp daha sonra benimle birlikte cevaplarsanız sizler için çok daha faydalı olacaktır. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyorum. Bize Oğuz Kağan Destanı'ndan bir parça verilmiş ve diyor ki bu parçadan hareketle Oğuz Kağan'ın olay örgüsüne etkisini yazınız. Okuyorum. Toy bitince Oğuzhan verdi şu buyruğunu. Ey benim beylerimle ilimin ey budunu. Sizlerin başınıza ben oldum artık Kağan. Elimizden düşmesin ne yayımız ne kalkan. Damgamız olsun bize yol gösteren bir buyan. Alpler olur savaşta bozkurt gibi uluyan. Demir kargılar ile olsun ilimiz orman, av yerlerimiz dolsun vahşi at ile kulan. Yurdumuz ırmaklarla denizlerle dolsun. Gökteki güneş ise yurdun bayrağı olsun. İlimizin çadırı yukarıdaki gök olsun. Dünya devletim olsun, halkımız da çok olsun. Ayrıca emir yazdı dört tarafa Oğuzhan, bildirdi elçilerle öğrendi bunu her yan. Oğuz bu bildirisinde buduna şöyle dedi. Madem ki Uygurlarım benim büyük Kağan, o halde sayılırım ben bir dünya kağanı. Bana bağlıdır artık dünyanın her dört yanı. Evet, burada Oğuz Kağan'ın bir şenlik düzenleyip herkes çevresine topladığı ve onlara gelecekle ilgili hedeflerini anlattığı görülüyor arkadaşlar. Planlarını milletiyle paylaşıyor. Liderlik vasfı öne çıkıyor. Diğer beylerden de kendisine bağlanmalarını istiyor. Yani bir dünya kağanı olmayı planlamakta. Bundan sonraki olayların gelişmesi Oğuz Kağan'ın liderliğinde olacaktır sevgili arkadaşlar. İkinci soru bizden 15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri konulu en az 5 cümleden oluşan bir destan kesiti istiyor arkadaşlar. Yazınız diyor, cümle sayısı, verilen konu, türün özellikleri, fikir, tutarlılık, bütünlük, üslup ile imla ve noktalama kurallarına uygunluk bakımından da değerlendirilecektir diyor. Arkadaşlar manzum da yazabilirsiniz. Cümle şeklinde istediği için düz yazı şeklinde de yazabilirsiniz. Öncelikle coşkulu, destansı bir anlatım olsun, hareketli olsun, vatan, millet, dayanışma gibi milli kavramlar mutlaka bulunsun. Ünlemlere, ses tekrarlarına yer verin. Dizelerin veya cümlelerin ilk harfleri büyük olsun sevgili arkadaşlar. Bunları yaparsanız herhalde tam puan alırsınız.
Üçüncü soru bize Mavi ve Siyah romanından verilen bir parça üzerinden sorulmuş. Bu parçadaki kahramanın yaşadığı iç çatışma romanın hangi yapı unsurlarıyla desteklenmiştir? Parçadan örnekler vererek açıklayınız diyor. Parçayı okuyorum. Haftada 3 gece yemekten sonra evden çıkarak bu sükûn köşesini bırakarak veznecilere kadar gider, orada saatlerce uğraştıktan sonra mahiyetine verdikleri bir uşağın refakatıyla evine gelirdi. O zamana kadar herkes yatmış olduğundan üzerine aldığı anahtarla kapıyı açarak hafifçe ayaklarının ucuna basa basa odasına girer. Nihayet 16 saatlik bir sayın, yani çalışmanın ızdırabı pahasına kazanılmış olan yatağına sokulurdu. Asıl bu vezneciler seferinden kış esnasında zahmet çekmişti. Öyle ki ders geç günleri yemeğini yedikten sonra mangalın başında ısınmak mümkünken buna muvaffak olamayıp soğukta, karların, çamurların içinde tekrar sokağa çıkmak lazım geleceğini düşündükçe eve gitmekten korkar olmuş idi. Bu parçada arkadaşlar Ahmet Cemil'in çalışma hayatının zorluğu anlatılmış. Çünkü hem gündüz çalışıyor hem de ailesine destek olabilmek için akşam yemekten sonra uzaktaki Veznecilerdeki başka bir eve karda, kışta, yağmurda, çamurda ders vermeye gidiyor. Bu yüzden kahramanın çalışma hayatının zorluğu anlatılmış. Baktığımızda zamanın zorluğu, özellikle kışın zorluğu verilmiş, kış mevsiminin. Ayrıca mekan da detaylı olarak anlatılmış. Bu yüzden burada ağırlıklı olarak romanın yapı unsurlarından zaman ve mekandan faydalanılmış. Son bölümde ise kış mevsiminde akşam saatlerinde çalışmak için evden çıkmak istememesi anlatılmakta. Dördüncü soru cümle çeşitlerinden geliyor. Aşağıdaki cümlelerin anlamına ve yüklemin türüne göre çeşitlerini yazınız diyor. Hemen okuyorum cümleyi. Suat'ın aşkı onu her zaman yeni bir hayata, hayran olduğu, bilinmeyenin verdiği heyecanın tutkunluğuna, temiz ve saf olduğu için başkalarına benzemeyen bir bağlılığa yöneltiyordu. Arkadaşlar cümlemizi anlamına göre incelediğimizde yöneltiyordu yüklemimizi buluyoruz. Nasıl bir cümle bu anlamına göre? Olumlu yöneltme eylemi yapılıyor. Yüklemin türüne baktığımızda arkadaşlar yöneltmek bir fiil olduğu için fiil cümlesi.
Evet sevgili arkadaşlar, bir cümleyi ne şekilde inceleyeceğimizden bahsetmem gerekiyor. Bir cümle dört açıdan incelenir. Öncelikle anlamına göre incelenir. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi, emir cümlesi şeklinde. Sonra yüklemin türüne göre incelenir. Yüklemi buluruz, bakarız. Yüklem isimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi arkadaşlar. Daha sonra yüklemin yerine göre inceleriz cümleyi. Yüklemin yeri önemli. Sondaysa eğer biz buna kurallı cümle diyoruz. Eğer sonda değilse biz buna devrik cümle diyoruz. Bazı cümlelerde yüklem bulunmayabiliyor. Bu tarz cümlelere biz eksiltili cümle diyoruz sevgili arkadaşlar. Dördüncü açıdan baktığımızda da arkadaşlar yapısına göre inceliyoruz. Öncelikle bir cümlemize kaç yüklem var? Onu saymamız gerekiyor. Eğer bir yüklem varsa iki alternatifiniz var. Ya basit cümle ya da birleşik cümle. Birleşik cümlede arkadaşlar tek yüklem vardır ama yüklemin dışında fiilimsi vardır. İçinde başka bir cümle olduğu halde yine tek yüklemlidir ya da şartlı bir ifade vardır. Mesela yağmur yağarsa şemsiyeni alırsın, açarsın şeklinde. Ne zaman açarsın şemsiyeni? Yağmur yağarsa. Bu da bileşik koşul cümlesi. Diğer cümle çeşitlerimize baktığımızda sıralı cümle ve bağlı cümle arkadaşlar. En az iki yüklem olması gerekiyor. Yüklemler birbirinden noktalama işaretleri yani virgül veya noktalı virgülle ayrılmışsa biz buna sıralı cümle diyoruz. Bağlaçla ayrılmışsa biz buna bağlı cümle diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, hemen ikinci cümleye bakıyorum. Sevildiğini, sevdiğini, bununla mutlu ettiğini bilerek yaşamaları zaten bir mutluluk değil miydi? Hemen yükleme bakıyorum. Bir mutluluk değil miydi? Bir soru sorulmuş. Soru cümlesi yazabilirsiniz ama bu cevabı bilinen bir soru. Yani sanki mutluluktu demek istiyor. O yüzden bu tarz cümlelere sözde soru cümlesi diyoruz. Yüklemin türüne göre de arkadaşlar değille biten cümleler isim cümlesi kabul ediliyor. Var, yok. Bunlar da isim cümlesi arkadaşlar. Örneğin param var, param yok. Yani yokun zıttı olan var da isim cümlesi. Beşinci soru Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı romanından alınmış. Buradan bir parça verilmiş ve bizden bu parçayı diyalog halinde yeniden yazmamızı istiyor. Yazarken diyor verilen parçanın türün özellikleri, fikir, tutarlılık, bütünlük, üslup ile imla ve noktalama kurallarına da uymamızı istiyor bizden.
Şimdi okuyorum parçayı. Perşembe günü Ayşe gelecek, Cuma günü meşhur Sultanahmet mitingi olacaktı. Fatih mitingi gelmiş geçmişti. Frenk tarafı İstanbul'daki büyük kalabalığı henüz ciddiye alıp almamakta tereddüt ediyordu. Öyle ya, silahsız, ordusuz bir milletin karamsarlığından ne çıkar? Perşembe sabahı Cemal ile beraber Ayşe'yi vapurdan almaya gittik. Rıhtım kıyamet gibi kalabalık. Hala sokakların coşkuyla karışık somurtkan ve isyankar havası var. Kalabalığın arasında İhsan uzaktan gözüme ilişti. Bizi görmemiş gibi uzakta duruyordu. Fakat biliyordum ki bizimle beraber olmak için oradadır. Evet, yaptığımı okuyacağım şimdi size. Siz de benzerini yaparsınız. Cemal ve Peyami oturuyordu. Cemal, Perşembe günü Ayşe gelecek dedi. Konuşma çizgisini kullanıyorum. Konuşandan sonra da iki nokta koyabilirim arkadaşlar. Ayşe gelecek dedikten sonra da virgül koyuyorum. Küçük harfle devam ediyorum. Cuma günü meşhur Sultanahmet mitingi olacaktı. Fatih mitingi gelmiş geçmişti. Peyami, Frenk tarafı İstanbul'daki büyük kalabalığı ciddiye almakta tereddüt ediyor. Silahsız, ordusuz bir milletin kararlılığından ne çıkacağını bilemiyorlar. Perşembe sabahı Cemal'le Ayşe'yi vapurdan almaya gittiler. Cemal, "Rıhtım ne kadar kalabalık" dedi. Peyami, "Sokaklarda coşkuyla karışık bir isyankar hava var" dedi. Peyami birden kalabalığın arasında İhsan'ı gördü. Cemal, İhsan orada bizi görmemiş gibi uzakta duruyor. Olsun, o bizi görmek için geldi dedi. Sorularla ilgili yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.